Görüşmeyeli nasılsın komutan? Ha? Benden o kadar kolay kurtulacağını mı sandın lan? Ha? Dingil!
Ne yapıyorsun sen burada? Bütün Yunan ordusu her yerde seni arıyor.
O iş değişti. Artık aramıyorlar.
Beni çekip vurmadığına göre bir karın ağrısı var belli. Ne istiyorsun Hasan?
Ulan sen ne iş yapacağız diye yerimizden, yurdumuzdan, elimizdeki silahlardan olduk. Bütün adamlarım öldü. Bir de ne istiyorsun mu diyorsun lan sen? Ha? Neyi eksilttiysen hepsini yerine koyacaksın. Tevfik Efendi.
O kadar kudretli olsam yardım için sana gelir miydim en başta? Bir düşün.
Çok çakal adamsın, çok. Ulan o elindeki silahlarla İzmir'i satın alırsın. Kimi kandırıyorsun lan sen, ha?
Nasıl satacağım silahları? Pazara gidip tezgah mı açayım? Elimde silah var alın mı diyeyim? Ahmak!
Sen de haklısın. Şu kuvvacı dedikleri bir avuç çulsuz. Satsan satamazsın. E Yunan ordusuna satmaya kalksan zaten Yunanların hakkı. Kellen de onlarla birlikte gider. O zaman ne yapacaksın? Ölmez Hasan'ı dinleyeceksin. Beni dinleyeceksin, beni. Anladın mı? Sana müşteri buldum. Ama önce bir anlaşma yapacağız. İvan'ı duydun mu?
İvan, duydum evet. Rusya'daydı en son.
Artık değil. Kendisi İzmir'de. Silahlarla da yakından alakadar. E haliyle ben de kendisine yardımcı olabileceğimi söyledim. Korkma lan dingil. Okumadım adını.
Nasıl olacak o iş?
Çok güzel olacak o iş. Şöyle yapacağız. O silahlardan bir tane numune getireceksin bana. Bu limanın arkasında bir tane dükkan var. Hasırcı. Gece yarısı orada buluşacağız. Yalnız benim tek bir şartım var. Parayı yarı yarıya bölüşeceğiz. <laughs> Ya da seni Cevdet'e name name okuyacağım. <laughs> Tercih senin komutan. <laughs> Hoş geldin komutan. Gel. Güzel. Sen şimdi git. Benden haber bekle. Ben bunları İvan'a göstereyim. Güzelce şöyle pazarlığı kızıştırayım.
Eğer bir oyun oynarsan...
Komutan, komutan. Meraklanma. Bunlar benim bu cehennemden çıkış biletim. Bu iş bitene kadar anca beraber, kanca beraber. <laughs>
Dur! Kaçma! Tutuklusun.